Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta West'te yüksek Elo'da Teemo oynuyoruz. Takımımızda gördüğünüz gibi Fenerbahçe Akademi'nin jungle'ı gelmiş. Bakalım güzel elo'lardayız. Maç nasıl geçecek?
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Takıma yabancı takımların akademi oyuncuları falan gelmişti birkaç kez. Fakat hiç Türk bir takımın oyuncusu gelmemişti. Bu da bizim için bir ilk oldu arkadaşlar. Zaten West'te yüksek Elo'nun en sevdiğim kısmı oynayanlar ya yayıncı oluyor ya da e-sporcu oluyorlar. O yüzden oynaması keyifli oluyor. Yüksek elo oyunculara karşı oynuyorsun. Mesela birkaç video önce oynadığımız Renekton'da bir yabancı bir takımın akademi oyuncusuymuş. Bakalım daha ilerleyelim ya. Daha göreceğimiz çok fazla kişi var bu elolarda. Şimdi karşımızda Camille var arkadaşlar. Bugün ekranda vermişimdir. Elektriklerle oynuyorum. Camille matchup'ı zor bir matchup değil. Erken oyunda ölmezsek. Zaten oyun başında takım arkadaşıma bunu belirttim. Bana sorduğunda. Erken oyunda ölmediğimiz takdirde Camille matchup'ı çok zor değil. Şöyle auto atak Q, auto atak. Auto atak. E atabilir. Sıkıntı yok. Auto. Auto Q. Tamamdır. Takası tamamladık arkadaşlar. Adam bir potu var. Benim iki potum var. Diğer potumu da basacağım. Lane benim üzerimde. Tam istediğim gibi. Auto Q. İlla bir auto atak da atmak zorunda değiliz. W yemeyeceksek kesinlikle bu takas okey. Oo, tam pikselden değdi bu arada. Şuna bir Q atayım. Auto atak atayım. Q vereceğim. Auto Q Ignite. Önden bir tane auto atarsam auto Q Ignite'e keseceğim. Jungle Volley var. Flash diyebilirim kafama. Auto. Ölmeyecek, büyük minyon da kaçtı. <laughs> Yapma be. Camille'in base atmayacağını biliyordum. O lane'i itmek için kalacak. Fakat benim kesinlikle base atmam gerekiyordu. Çünkü ben base atmasaydım Camille base TP atacaktı ve lane'de bayağı dezavantajlı duruma düşecektim. Şimdi minyonların bir kısmına yetişebileceğim en azından. Bakın minyonların bir kısmına yetiştim. W açmadığım için <laughs> yavaş yavaş yürüyoruz, ona yapacak pek bir şey yok. Hasar ettirebilmek için Q'ya bir tur daha verdim ama yetmedi. 4 levelde W vereceğiz. Karamür aldım. Biraz lane'de burada durabilir. Bizim midde aksiyonlar dönüyor. Umarım bizim istediğimiz gibi gider. Camille oraya gitmiş. Camille. Hayır. O Camille'in gittiği işe yaradı mı gerçekten? Miss Fortune 3 kill. İyi değil. Adam base atmadan direkt yürümüş. Onu beklemiyordum. Lane'i biraz burada tutuyorum. Bir 2 minyon kaybettirsem veya en azından wave stackleyip kule altı dürtebilirsem diye. Vallahi adam bir HP bir de yardıma gitti. Helal olsun. Bizim bot çok zora düştü ya. Kendrick yine fena durumda değil de. Tamam. O gayet güzel. Güzel bir haber. 5 level olduk. Totem atmam lazım. Tam şuraya atacağım. Çok uzaklaşmadan. Güzel. Ahri'nin Roam'u işe yaradı. Oto. Bu adam pırıltı almış değil mi? Pırıltı bizi biraz üzen bir eşya arkadaşlar. Hani engelleyebiliyoruz pırıltıyla vuracağı hasarı. Fakat engelleyemezsek çok hasar atıyor. Bir de bekleme süresi dehşet düşük.
Auto atak Q. Auto atak bana atlayabilir bu arada. Aa, Voli geliyor. Voli geliyor. Kindred'ın beni görmesi lazım. Kindred beni görmedi. Kindred buradan geçmişti. Mid'e gitmiş. Yani keşke burada oynasaydı. Adam buradan yürüdü o kadar.
Reporting in.
Kötü oldu. Yani Camille'e karşı flash'ımı verdim. Avantajlı olduğum lane'de flash'ımı verdim. Yapacak bir şey yok. Bir de bu çocuk 6 level olursa ki olma ihtimali var. Ben bu seviyedeysem baksanıza. Tarıyor bir de orayı.
Armed and ready.
Taradın mı kankam? Taradın. Ben bir tane daha totem atayım buraya. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an Dilencilik Gaming TR başlayacak. Dibine kadar dileneceğiz. Şuraya ping atayım. Adam bizim jungle'da. Voli are blue. Voli are blue.
Armed and ready.
Şunu söyleyeyim de bizimkiler ona göre rahat oynasınlar. Tamam. Mid'de gösterdi kendini zaten. Daha şimdi alt level oldu bu arada. Biz XP'de iyi durumdaymışız. Öndeymişiz yani. Bir tane daha vuracağım.
Reporting in.
6 level olursam kesme ihtimalim var. Ama 6 olana kadar muhtemelen bu çocuk base atacak. Yani bu wave'i pushlayıp base atacak.
That's got to sting.
Base atmıyor. Buradan canını manasını dolduruyor. Beni kesmek istiyor gerçekten. Şu an bana saldırsa keser mi diye düşünüyorum.
3, 4.
Kesemiyor olması lazım. Adam bizim jungle'a girip mavi falan almaz değil mi? O kadar da değildir herhalde. Mid'de bizim adam da yok. Bu adam nerede? Gerçekten bizim maviye falan girmedi değil mi? Yapmış olamazsın. Değil mi?
I'll scout ahead.
Şuraya SS atayım. Canı doldurmuş. Gromp'u mu çaldı bizim acaba? Canı bu kadar doluysa eğer.
Yes, sir.
Q'mu kullandım diye bana saldırmak isteyebilir. Voli bana mı geliyorsun ya? Kindred de arkamda bu sefer.
2, 3, 4.
Yaklaş. Minyon. Ah be. Kindred'la dive çıkartabilir miyiz? Hadi Tumay. Atabiliyor muyuz? Bak bak bak. Emin değilim. Kinder süt dilimi.
I'll scout ahead.
Vur bir tane kurt. Öldü. Bu kadar. Camille bayağı ahmak gibi oynadı oraya arkadaşlar. O Voli orada da. Ondan emin değilim be. Kinder süt dilimi. Yine de koşmam lazım. Koşuyorum kanka da. Lütfen ölme.
Oh. Güzel. Biraz bu tarafta oynamam lazım. Camille gelirse bizim çocuk ölür.
Got a sting.
Son hit. Güzel. Çık oradan şimdi. Dayanabilecek misin? Dayanamayacak. Vur vurabildiğini. Ben de onu kestim. Yapacak bir şey yok. Olabilecek en iyi senaryo buydu burada. Umarım bizim çocuk ölmez. Kassadin mavi buff aldı. Ölmeyecek, ölmeyecek. Gayet güzel. Hiç fena değil, hiç fena değil. 2500 gold'umuz oldu arkadaşlar. Biz mantar build'i kasacağız. Hemen şöyle bir satın alım yapacağım. Biliyorsunuz ölmemek için bu şekilde yapıyorum. Ayakkabı bitmiyor. Şöyle yapacağım. Let's go. Şu mantarlarımızı yavaştan dizelim. Artık çok güçlüyüm. Bu Camille beni kolay kolay solo killleyemez. Duvardan atlasana. Bir şey deneyeceğim. Aha, yedin mi onu sen? Tamam. Yani ben bitirdim bu çocuğun işini. Alın size, öne geçerseniz Camille matchup'ı arkadaşlar. Lane'de donduruyorum burada. Kolay gelsin. Şunun SS'ini verelim tabi. Ya 2 gündür düşük elo videolar çekiyorum arkadaşlar. Yani o yüzden aşırı şey hissettim. Tryhard hissettim. 2 gündür, hatta 3 gün oldu sanırım. Ya bir yer attım gerçi. Bir yer oynamıştım. Yüksek elo'yu özlemişim ama ya böyle gerçek hissettiriyor. Düşük elo'da vurduğun tek yiyor. Burada vurduğun tek yemiyor. Vurduğun sana da vuruyor. Oralar öyle. Bu çocuk bakın base atamıyor. Base alabileceği eşya yok çünkü. Şimdi dilencilik onu geçti. Bende Ignite dönüyor. Voli de öyle. Sen biraz XP kaybet kankam. Ben o şekilde emrediyorum sana. Canım da full bir de. Trade'i öyle mükemmel attım ki hani adamın zayıflığını falan kullandım. Minyona saldırırken mantar attım. Bu çocuk şu an acı çekiyor. Lane slow push'ta adamı itecek ama. Çünkü benim bu tarafta minyonlar eşitlendi. Önemi yok. Ben kaybettireceğimi kaybettirdim. Şu an mecburen base attı geliyor muhtemelen lane'e. Çünkü base atmadıysa eğer büyük hata yaptı. Artık burayı pushlayabilirim. Pushlayabilirim. Kindred'a yardım etmem gerekebilir. Şunun SS'ini atayım. Bu çocuğun base atmamış olma ihtimali sıfır. Atmadıysa hata eder. Voli topside'da. Oo, bug'a bak. Kim killing spree? Oo, bizim ADC öne geçmiş baya. İyisiniz, iyi. Şuraya bir tane totemi atayım. Voli'nin mid'e gitmesi lazım. Belki kayıcılardadır diyecektim. Bu nasıl bir bug diyeceğim. Bug değil. Şurada kontrol totemi vardı. Voli kayıcılarda. Bir an Voli'nin yerini nasıl gördük diye şaşırdım. Camille de gidiyor. Camille de gidiyor. 80 tane ping attım. Lütfen ölmeyin.
Çok basit değil mi? Mükemmelsiniz. Aldınız kuleyi, çıkıyorsunuz. Ben de buraya vurabileceğimi vuruyorum. Hemen base'imi atıyorum. Bedava base kazandım burada. Bu adam bunlarla uğraşırken ben base atıp tertemiz bir şekilde gelebileceğim. Satın alımı da şu şekilde mi yapsam? Yok. Şöyle yapacağım. Daha iyi. Ayakkabı alalım. Potluk bir durum kalmadı. Hemen lane'imize gidelim. Voli'yi gördük.
Sir.
Camille yalnız oraya koşuyor. Bakın dediğim gibi lane'e yetiştik arkadaşlar. Ama Camille koşuyor. Camille'e yetişemem şu an. O halde buraya iteceğiz. Ben zıng zıng atayım arkadaşlar. Zıng zıng önemli. Zıng pingi insanların hizaya gelmesini sağlıyor. SS. Dakika 14 de olacak. Bu adamın TP'si hızlı gelen TP'lerden olacak. Hatta TP'yi tapa tutuyor şu an. Ejder falan da yok orada bu arada. Eğer ölmezlerse ki ölmediler. Ben çok şey kazanacağım. Camille çok şey kaybedecek. Bakın. Adam mecburen base TP atacak. Ben plate'imi de aldım buradan.
3, 4.
O base TP atmıyorsun sen. Buradan geçme o halde. Ya da geç.
Where I want you to be.
Yani. Yalnız Kassadin orada. Voli nerede? Voli nerede? Arkadaşlar. Camille normalde kule altı yerim de ben. Alalım mı risk? Q'mu kullandım. Çıkayım ben. Bak Kassadin de topside'e yürüdü. Çok basit arkadaşlar. Muhtemelen 3 kişi beni kesmek istiyorlar.
Armed and ready.
O tempoyu vermeyelim onlara. İyi o mantarı da. Kassadin top'a çıktı ve midde farmı duruyor arkadaşlar. Çok basit. Bakın. Sabırlı oynayacağız. Baksanıza adam çalıya falan ne atıyor. Beni arıyor.
I am out of patience.
Kassadin. <laughs> Hoş geldin kankam. Dene de, dene daha. Oraya da at. Hatta ise bir şey diyeyim mi? Hep buzu var mı çocuğun? Yok.
Reporting in.
Aa, attığım flash ne? Aa, trolledim. Ben bu aralar neden böyle short flashlar atıyorum ya? Tamamen var ya, 2 gündür düşük elo'da 2-3 tane maç oynadım diye. Bunun laneti üzerimde arkadaşlar. Bu adam flash mı attı üzerime? Ignite attı. Kesin Ignite attı da. Makro mikro her şeyi doğru oynayıp, her şeyi sabırlı mükemmel oynayıp dünyanın en basit şeyinde hata yapmak. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz ya. Bir tane flash ya. Demir 4 eksi 3 LP adam bile bu flash'ı burada daha güzel kullanırdı. Neyse, nazar boncuğumuz olsun arkadaşlar. Olur öyle. Teoride çok iyiyiz arkadaşlar da işte. Şu flashları <laughs> çözmem lazım bu aralar. Aa, ödüm koptu. Benim bota gitmem gerekiyordu. Tamam, ben buraya mantarlarımı atıyorum. Base bot yapıyorum. Ya da base bot yapmıyorum. Mid'e gidiyorum. Ya da top'u beşliyoruz. Top'ta kıyamet kopuyor. Top'u beşlememiz lazım. Oo. Bizim e-sporcu rakibin içinden geçiyor.
Has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Bas ultiyi. Koruyabilirim ben. Tam ölmedi.
Armed and ready.
Benim artık bota move'lamam lazım. Mantarlarımı zaten dizdim. Oraya gitmek istemiyorum. İstiyor muyum? İstiyorum. Mantar voli güzel hasar yemiş. Ah be.
Reporting in.
O Kate kaçamayacak değil mi? Verdi shutdown. Umarım Kassadin almaz. Camille alabilir, Kassadin almasın. O flash bence kurtarmayacak onu. Oha! Koş Exef. Ama bizim diğer shutdown'ı aldılar. İyi olmadı bu. Çek onu. Auto Q auto. Ölmeye riske atamam ya. Vurun ama. Karşıdaki Madness. Gerçekten Madness mı bu? Bayağı limit vuruyoruz da adamların kafasına. Şuna vuralım. Kesemez ki. Kes onu ahri. Oh, baitin de böylesi. Adamların hepsi yarım can kaldı ya la. O kadar uğraştık, hasar attık. Benim base atmam lazım. Yarım saattir dönen hiçbir aksiyondan hiçbir şey çıkartamadım. Yani kill gold anlamında. Zaten farmda da bayağı geri kaldık. Dış cephede oynamam lazım. Vadi alıyor Kindred. Tamam, gayet güzel. Benim bota inmem lazım. Bot bana pushlar yavaştan. O sırada golemleri alırım. İlerleyelim. Takım iyi durumda fakat karşının pickleri taşıyıcı pickler. Kassadin'leri var. Camille falan split push'ta bayağı güçlü olabilir. Biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Biraz kanımız kaynıyor sanırım bizim bu oyun. Takımca. Dikkat etmekte fayda var. Hani birebir de beni... Oh çok güzel çok güzel. Yan cehenneme kadar. Birebir de beni çok fazla kişi kesemez. Bir Kassadin'den şüpheliyim. Ne kadar birebir build'i kasmamış olsam da. Yetişemeyeceğiz değil mi ona? Okey. Bizim takım da bana katılma kararı aldı. Mantarı lane itmek için kullanmayacağım burada. Çünkü mantarım yok cebimde başka. Tamam, bu oyun takımla oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun solo bir şey yapmamıza pek gerek kalmayacak. MF yardı beni. Dakika 20. İnhibitörü alıyoruz. Buradan ne çıkartabiliriz? Bir kule daha çıkar mı acaba? Çarp atarsa çıkmaz. Aha, çarp attı, geç kaldı. Mükemmel. Buradan alabileceğimiz maksimum şeyi aldık. Bizim takım bitirmek istiyor. Ben takımla oynayacağım. Bence burası biraz zorlama. Öz kankalarım.
Openladılar. GGVP. Ben bu oyun çok eğlendim arkadaşlar. Oyunun totalinde gayet güzel. Oyun totalinde gayet güzel oynadık. Bir yerde bir absürt bir hata yapmış olabiliriz. Ama oradaki düşüncem iyiydi. Sadece pratiği hatalı oynadık. Şimdi hasar grafiğine bakıp videoyu kapatalım. Kindred'ımızı attık onurumuzu. Şöyle hasar grafiğinde de bakın yine oyunun maksimum ikinci hasarı vurmuşuz Kindred'dan sonra. İşimizi yaptık arkadaşlar. Çok fazla skor babında takıma katılamadık ki oyun o kadar uzun sürmedi. 20 dakika sürdü. Ama güzel, keyifli bir oyun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle siz de benim gibi yüksek elo maçlardan keyif alıyorsanız, ben oynarken keyif alıyorum, siz de izlerken keyif alıyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atarak da beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.